Kaygı hep bizle birlikte, bizim içimizde yaşıyor. Madem içimizde yaşatıyoruz, ben size kaygının bir özelliğinden bahsedeyim. Onu çok beslediğimiz zaman o büyür ve kontrol etmemiz zorlaşır. O bizi kontrol etmeye başlar. Ama onu kontrollü beslediğimizde ve küçük kalmasını sağladığımızda biz artık onu kontrol edebilir hale gelebiliriz. Zaten kaygının azı faydalıdır. Azı karar, çoğu zarar. Kaygıyı neyle besliyoruz biliyor musunuz? Düşüncelerle. Çok sevdiğim bir söz var. Onu söylemek isterim. İnsan gelecek hakkında düşünen tek canlıdır. Biz gelecek hakkında düşünüyoruz. Ve günümüzde, modern hayatta neden bu kadar çok kaygı var biliyor musunuz? Düşünmemiz gereken çok fazla şey var da ondan. İlginç bir bilgi daha var. Bizim bir günde düşündüğümüz şeylerin yüzde doksanı işimize yaramıyor. Ve bu düşündüklerimiz bir de daha ağırlıklı olarak olumsuzsa bizi daha da yormaya başlıyor. Ve anda kalmak dediğimiz olay zorlaşıyor. Ee, madem düşünceler bizi bu kadar yoruyor, benim burada size tavsiyem, düşünceler aklımıza üşüştüğü zaman ne yapıyorsak onu yapmaya devam etmek. Bu yapabileceğimiz en iyi şey. Ben planlama yapmayalım, tamamen akışa bırakalım demiyorum. O ayrı bir konu. Planlama yaptıktan sonra ya olmazsa, ya istediğim gibi gitmezse sorularıyla kendimizi yormamaktan bahsediyorum. Eğer kendinize sorduğunuz soru ya ile başlıyorsa orada bir problem var demektir. Biz ne yapıyorsak onu yapmaya devam etmeliyiz ki anda kalıp o yüzde doksan işimize yaramayan düşüncelerden birazcık uzak durabilelim ve bizim içimizde yaşattığımız kaygıyı kontrol edebileceğimiz bir büyüklükte bizle beraber yaşatmaya devam edelim.